Hepinize tekrar arkadaşlar, bugünkü videomuzda Bonetail oynuyoruz ve yanlışlıkla bir şey gördüm. Ne mi gördüm? Evet, biliyorsunuz ki karakter olarak Slave Purprise'ı açtık. Oley. Undyne, Undyne'ı açmaya çalışıyorum şimdi de ama bir şey keşfettim az önce. Az önce bana tam frisk vurmaya çalışırken Undertale'daki o piksel piksel olan, yani gerçek Bonetail'daki Sans değil, Undertale'daki Sans'ın E, haritadaki versiyonu çıktı. Ama bir flashback olarak. Ama şeyle çıkıyor. Ve nasıl olduysa şey açıldı. Mafut karakteri açıldı. Mafut. Mafut. Mafut <laughs> yani sakın linç atmayın. Atmayacağınızı zaten biliyorum. Her neyse. Görünüm olarak Mafut açıldı. Jester'da ayrıca biliyorsunuz ki e, Paprise'ı açarsanız Jester'ın görünümü de açılıyor. Ve yanlışlıkla e, neydi? Undyne'ı da açtım. Ha, Mafut burada. Under Swamp mı? Yok. Undyne the Undyne. Ha, Undying the Undyne. Undyne the Un... Neyse boş verin. Ve evet. Endless Bad Time. Bad Time. Evet. Endless Bad Time diye bir şey var. O da oyunu bitirince geliyor. Yani oyunu bitirirseniz eğer. Arada bitirirseniz ve artıdan spoiler olmasın diye söylemeyeceğim. Ee, sadece Ege bitirebildi. O da bug oldu şansına yani. Ve The Surprise'la buraya kadar geldim. Ve sanırım level üçün nasıl geçileceğini öğrendim ama Sans'la geçilemiyor. Geçilebiliyor ama bug'la sanırsam. Bunun e, Slave Surprise'la geçilebiliyor. Chara bizim yaptığımız o saldırıdan kurtulamıyor ve dı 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 ölüyor. Kısacası. Ay dur, yanlış tuş. C. Burada en kullanışlı olan şey bu taktik. Niye zıplıyor lan? Bu kadar zıplıyor. Heh, tamam zıplamıyor. Tamam, bug oldu az önce. İşte böyle mis gibi dayak yiyor böyle. Mükemmel bir dayak. Sadece bug'a girebiliyor. Hardcore'da olduğu için. Mis. Normalde daha güzel demek yer de. Dur hazırlayayım tokatlamayı. Şimdi onu tokatlayacağım. <clears throat> Aa bakın gene Sans çıktı. Gördünüz mü? Videoyu durdurup şey yapabilirsiniz. Tokatlama hazırlayayım. Vur kanka. Ay. Aha bakın Sans çıktı. Sans'ı görüyorsunuz değil mi?
Oh yeah. Bir tane de tokatlam bakalım. Aa bakın tekrar. O kadar güzel dayak yedi ki.
Boğulmuş
Burada haritanın sonuna geldim. Allah çara. Sa. Mükemmel hasar yiyor ya. Yalnız normal medium'da falan bu kadar hasar yemiyor. Hardcore'da yiyor sadece. Nasıl oldu bilmiyorum. Bu arada Sans gördünüz değil mi? Her tokatlaşımızda geliyor.
Adam çok düzgün bir adam. Ben onu getirdim diyorum, benim fiyatımı diyorum.
Hadi bakalım.
Sarmatın
Din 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 din.
Şuna
Parkuru tekrar geçelim. Hadi.
bunu
Bir paparazzi. Efendim?
Kara kara.
Efendim?
Ee, aşure yer misin? Doğal ev yapımı.
Hayır.
Ne dediniz, alamadım sesinizi.
Baba aşure yemiyorum ben.
Aşure yemiyorsan ee, ceviz getireyim mi?
Belki olur, tamam. Kısa bir yemek molası. <laughs> Her neyse boşverin.
Şey.
Müziği değiştireceğim. Megalovania açacağım ya.
Aynen.
Bu arada müzik oyundaki şeylerden ayarlanıyor. Ha, C'yi yapmayı unuttum. Veya C'yi boş ver. Da C'yi açtım. Lan normalde bu kadar tokatı hazırlayalım. Hadi. Boom. Hadi Sans. Burada Sans çıkıyor. Undertale'ın gerçek Sans yani. Hadi tokat hazır. Tokat. Tekrar çıktı. Hayatımda böyle dayak yemece görmedim. En iyi dayak. Boom. Ah! Artık her vuruşumda e, neydi? Bloğ'a da basacağım. Veya dönüş, her dönüşte mi bloğa bassam? Sonra vurdum. Bilemedim. Bu arabayı. Ne, her neyse. Aha, aha, aynen, aynen, aynen papras, aynen. Bence de çok hızlı.
Ve bir tokat geliyor. Lan ne kadar vurdun? Hayın. Ee, tamam. O zaman sadece Blaster Time. Ve blok. Her dönüşte blok. Oy mis gibi dayak. <laughs> Dayak şov.
Ama burada domates var,
Ya abi bug'a girme. Vurmak istiyorum sana. Hah, bug'dan çıktı. Oo. Oy mis gibi dayak yedim kanka.
Bunlar
Oğlum git başımdan ya. Sinek gibisin adeta. Alınmıyor. Alınmıyor.
Şurada iki tanesi var.
Oy mis gibi dayak yedim ya.
Güzel
O uuu oluş sesi var ya. Bakın bakın mükemmel.
Onlar ben de abi. Allah'a emanet. O günden kendim için de aldıydım. Sana dediydim ya o diye.
Ay.
Onların ben de şimdi işlem varsa on kilo ayarlattır.
Yes. Ne oldu Chara? Ne oldu Chara?
Tekrar arayayım mı?
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Her neyse. Dayak show. Bu arada gerçekten medium'da daha iyi kaçıyor. Daha zor ölüyor medium'da. Hardcore'da nasıl oluyorsa dayağı boş veriyor. Vur lan yiyorsa deyip bütün hasarı yiyor ki o kadar iyi, iyi yiyor ki mükemmel bir oyun kasışı görüyorsunuz ve canı gidiyor. Ee, şimdi Easy level'dan ben bir yirmi X P alayım. Yeah boy. Hadi bakalım. Easy. Ama Undyne olup şey yapacağım. Undyne'i seviyorum.
Önceki selaydı arkadaşlar.
X X. Sonra bırak. Tada. Ha dur yanlış yaptım. Şu. Lan niye, <laughs> niye kaçıyor bu? C. Sonra B. Lan sen niye kaçıyorsun? Mükemmel. De ben bir şey yapacağım kanka. Bir dur sana bir dur dur. Ayın. Bir orada dursana. Sen orada dur. Onunla oyna biraz hatta dur. Ee, C'de aynen aynen. X X. Sonra B yap ve okey.
Yusuf sen gene biraz koridora çıkabilir misin?
Tamam.
Şeyin var, meyven var. Kaşığın var, çatalın var.
Şöyle alalım.
Sen kılacak mısın şimdi? Gel hemen kılacak. Soğanlar orada mı? Yanımda mı? Yusuf'cum.
Tamam.
Sen bir
Anne çekil.
Al, al git, al git, al git, al git çatalını.
Anne. Video basıldı. Umarım video gitmez. Çok sıkıntı olur. Bu arada bu yaptığımı sakın medium'da denemeyin çünkü medium'da değil diyor. Evet, hadi bakalım. Kim kimi dövecek? Hmm. Ben müziğini çok seviyorum. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hadi bakalım. Şimdi C'yi C'leyip Undyne alacağız. Okey okey okey. Tamam, Papyrus anladık. C, B, X, X, B. Sarıda bu arada sınırsız. Yani turuncu olan. İsterseniz C'ye basarak onu şey de yapabiliyorsunuz. Oyundaki gibi, yani orijinal oyundaki gibi defans da yapabiliyorsunuz. Daha göstereyim. B, C. Lan hayır. Dur. C, B, C. B, X, X, B, C, C. Kanka bir dursana. Gel şuraya. Sana şeyler göstereceğim. Ya bir gel. Bunu hak ettim. Heh, kanka gel şimdi. Ya bir gel. Kanka koru kanka. Aa, ne oluyor? Burada fark ettiniz mi bilmem ama easy level'da çaraya dönüştü. Yani biraz garip. <laughs> Ama normal. Ben de olsaydım sinir krizi geçerdim. Ve bu arada hani o X işareti var ya, siz, e, eski sürümünde orada bağışlama tuşuna basıyormuş. Aslında bizi bağışlıyor. Ama e, bağışlama deyip çara çıkıyor içinden. Öyle sanırım. Eski videolarımdan izledim. Buradaki YouTube'dan bakabilirsiniz.
Bu arada ben niye devam ediyorum? Ha doğru. Puan kasmam lazım. Oğlum öldüm. Mario'luk yapma. Oy, iyi yedim ben. Biraz daha tokat. Tokat. İki tane mi kalp kırıldı? Bana mı öyle geldi? Yok bir tane ama iki tane kalp kırılma sesi geldi. Tamamdır, çıkabiliriz. Şu anda X P yetiyor olması lazım. Ve hardcore ikinci level'dayız. Bu arada video kaç dakika oldu? Oo. Ne ara, ne ara geçti? Neyse, ben bu videoyu eğer bitirebilme şansı bulursam onu kaydederim. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve evet, köydeyken biraz zor video atıyorum. Kusura bakmayın, önceki haftada video atamadığım için de kusura bakmayın. Ve bye.